Survivor iki bin yirmi beş her yıl olduğu gibi bu yılda hem ünlüler hem de gönüllüler takımlarındaki yarışmacılarıyla dikkat çekiyor. Yarışmacıların memleketleri ve kariyerleri izleyiciler tarafından merak ediliyor. İşte Survivor iki bin yirmi beş yarışmacılarının bilinen memleketleri ve kariyerleri. Ancak videomuza geçmeden önce Fikir Ver adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Antalya'nın Elmalı ilçesinden gelen İsmail Balaban yağlı güreş sporcusudur ve Kırkpınar yağlı güreşlerinde başpehlivanlık unvanına sahiptir. İstanbul doğumlu olan Serenay Aktaş, oyunculuk kariyerinin yanı sıra futbolculuk geçmişiyle de tanınmaktadır. İzmir'de doğup büyüyen Barış Murat Yağcı, model ve oyuncu olarak kariyerine devam etmektedir. Bursa doğumlu olan Sema Aydemir, milli atlet olarak Türkiye'yi uluslararası platformlarda temsil etmiştir. İstanbul'da dünyaya gelen Zeynep Alkan, oyuncu ve yönetmen Hamdi Alkan'ın kızıdır. Oyunculuk ve sosyal medya içerikleriyle tanınmaktadır. İstanbul doğumlu olan Batuhan Karacakaya, genç yaşlardan itibaren oyunculuk kariyerine adım atmıştır ve çeşitli dizilerde rol almıştır. İzmirli olan Yağmur Banda, tekvando sporcusudur ve ulusal yarışmalarda dereceleri bulunmaktadır. Düzce'de doğup büyüyen Ayşe Yüksel, sporcu kimliğiyle tanınmaktadır. Ağrı'nın Tutak ilçesinden gelen Adem Kılıççı, boksör olarak Türkiye'yi olimpiyatlarda temsil etmiştir. İstanbul doğumlu olan Kaan Kazgan, profesyonel dövüşçü ve M M A sporcusudur.